Değerli dostlar, herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi güvercinler için yapmış olduğum sal- salmanın e, zemin ve çerçevesi mi diyeyim artık iskeleti mi diyeyim bitti. Şimdi yeni bir görevimiz tehlike. Kümes teliyle bunun etrafını tamamen kapatmak. Tek başımayım. E, bu iş biraz zor olacak gibime geliyor. Hadi bismillah deyip başlayalım bakalım nasıl olacak.
Dostlar gördüğünüz gibi teli aşağıya uçurdum. Aslında aklıma gelmişti ve o beşe onu aşağıya yuvarlanmasın diye, tedbir olsun diye koydum ama yeterli olmadı. Fırladı gitti. Şimdi aklıma şey geldi. Daha evvelden böyle bir zımba almıştım. Bunun yardımıyla inşallah tutturabilirsem işimi birazcık daha kolaylaştırırım diye düşünüyorum. Önce zımbayla bir tutturup sonra sağlamlaştırayım. Hadi bismillah.
Değerli dostlar, çok şükür yan tarafları bitirdim. Şimdi üst tarafını yapacağım. Yalnız şunu söylemek istiyorum. Bu zımba işi e, gerçekten büyük nimetmiş. Yani eğer bu olmasaydı veya kullanmak aklıma gelmeseydi bu iş böyle tek başına çivil, çiviyle, telle olacak gibi değilmiş yani. E, gerçekten bu işi bununla, bu zımbayla kurtarmış oldum. Tabii yanlar biraz daha kolay gibi geldi ama üst taraflar beni bayağı daha da bir zorlayacak. Bakalım onun da üstesinden gelebilecek miyim şimdi?
Dostlar, sanırım bu işi de kurtaracağız. İki sırayı attım. Yani çok zor oluyor. Gördüğünüz gibi bir aşağı bir yukarı, in çık in çık. Bir sandalyem olmadığı için tuğlaları oraya taşı buraya taşı. Gerçekten çok zor ve yorucu oluyor. Ama size göstermek istiyorum. Beni kurtaran şeylerden bir tanesi de yani bel- belgesel kanallarını seyretmem oldu. İşimi kolaylaştıran. Onu da bencillik etmeyip sizinle paylaşacağım. Şimdi şöyle dostlar. Şimdi bakın böyle bu kümes tellerini e, birleştireceğiz. Bakın iki parça burası. Şimdi bunu birleştirirken böyle biraz üst üstüne veya yan yana yaptığınızda bu şeyin e, şu tellerden şöyle elinize bir çivi olur, bir demir parçası olabilir. Vida olursa sıkıntı olabilir çünkü onların tırtıkları yivi olduğu için çıkmayabilir. Şimdi bunu tek elle de yapmakta zorlanacağım. Bir elle kamerayı tutmaya çalışıyorum. Bunu bu karşılıklı yapamıyorum tek elle. Karşılıklı iki telin arasından geçirip Bakalım becerebileceğim mi bunu tek başıma. Bu şekilde, evet. Vay be, yapıyorum. Şimdi şöyle iki tur, üç tur duruma göre atıp birleştiriyoruz. Kusura bakmayın, ben şimdi bir elle zorlanıyorum bunu yapmakta. Evet. Bu şekilde iki tur, üç tur attırdık mı buna, tak çivide vida gibi yivli olmadığı için çekince kolaylıkla çıkıyor. Ne oldu? Burası birleşmiş oldu. Yani şeye e, belgesel kanallarını seyretmemin bir faydası da bu oldu. Bir e, kırsalda yaşamak gibi bir diziydi galiba. Onu da görmüştüm. E, dizi diyorum. <laughs> Belgesel. Yani dizi belgeseldi haftalık programları. Hatta bazıları eski bölümlerinde seyredince üst üste oluyor. Bu şekilde yapıyorlardı, görmüştüm onlardan. Benim de böyle başıma gelince e, çok iyi işime yaradı. Beni kurtaran şeylerden biri oldu. Yani bunları böyle birleştirmek için benim öyle tahmin ediyorum kesinlikle aklıma gelmezdi onları öyle kıvırmak. Ya bir telle melle bağlamayı düşünürdüm. Ee, ama bu işi böyle yapmak gerçekten e, şeyden telle bağlamaktan da daha güzel oluyor. Telefonu çenemin altına sıkıştırdım, bakalım yapabilecek miyim? İnşallah düşürmem telefonu. Görüntü de alınıyor mu bilmiyorum. İnşallah görünüyordur. Şöyle iki elle oldu mu daha kolay yapılıyor. Hop, iki tur attırdık. Çektik. Çivi de çıktı. Bu şekilde dostlar. Son bir, iki veya üç sıra daha yapacağım. Ondan sonra bitecek. Öğlen sıcağı da iyice bastırdı. Biraz istirahat ettikten sonra devam edip burayı tamamlayacağım artık.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam amca.
Emin kolay gelsin.
Sağ ol amca. Hoş geldin.
Nasılsın?
İyiyim şükür, sen nasılsın?
Hamdolsun iyi Allah'a. Çektiğin şey.
Çektim sonu, tek başıma zor oldu ama hallettim.
E şey yapsaydın, haber verseydin. Açık yardım ederdik. Gerçi hayvanlarda.
Yapayım dedim. Sizin işiniz de çok ya.
Ya çok ama ne yapacaksın?
Yavaş yavaş yaptım öyle. Bitti çok şükür.
<laughs> Ya ne yapacaksın? İş işte.
Ama kollarım koptu böyle ya, yukarıda çalışa çalışa çalışa.
Ya. Doğru, doğru.
Boynum ağrıdı, kollarım ağrıdı artık.
Bu alışık da değilsin.
Film bitti.
<laughs>
<laughs>
He, olsun.
Bak şurada iki tane tel kaldı, kolumu yukarı kaldıramıyorum.
Doğru.
Şunu keseceğim şurada. Bitti işim. Ha burada bak, ha böyle. Hop. Ha işte bu kadar.
Ha.
Hadi geçmiş olsun. Bir de kapı yapacağım onu burada. Ondan sonra bitti.
Ha, bu işte. Ha, şey.
Kuşlara piknik alan.
Ha, ne var? Patron nasıl istese öyle olur.
Aynen öyle abi.
Ha, kolay gelsin.
Sağ ol Bekir abi.
Ben de o danaların altını çekeyim.
Sana da kolay gelsin.
Sağ olun.
Değerli dostlar, sonunda işi bitirdim ama ben de bittim. Yani e, eski telefonlarda oluyordu, şarj bitince hani kırmızı yanıp sönüyordu. Bendeki de <laughs> o durum. Yani şarj bitti tamamen. İşim de bitti sayılır. Altını, yanlarını, üstünü de hepsini kapattım. Buraya da bir kapı yaptıktan sonra e, tamamen iş bitmiş olacak. Ama dediğim gibi artık e, hep böyle yukarı doğru bakıp çalışmaktan, kollarımı yukarı kaldırmaktan artık gücüm, takatım kalmadı. Artık kapıyı da e, yarına hallederim diye düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim dostlar. Beğeni ve yorumlarınızı lütfen ihmal etmeyin. Ee, bana bu yorumlar ve beğeniler e, çok motivasyon kaynağı e, ve kanalın da e, şey yapması için, büyümesi için büyük destek oluyor. Lütfen beğeni ve yorumları ihmal etmeyin. Çok teşekkür ederim tekrar. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.